Şey, e, beni kaydetmeniz lazım.
Tamam, annesinden izin al ondan sonra.
Tamam, bir kafanı kaldır abiye bak ondan sonra. Ee, enkazdan beşinci günü çıkarttılar bizi. Zaten ev sallanır sallanmaz yıkıldı.
Kaç katlıydı?
Ee, evim sekiz katlıydı.
Nerede tam olarak adres?
Ee, Karamanlı'daydı. Şey, Şamil apartmanında oturuyordum. Deprem anında sallanır sallanmaz zaten yıkıldı. E, tek kurtulan bu çocuğum ve eşim bizim üstümüze yatınca bizi korumak amaçlı. Bütün e, kolonlar eşimin vücuduna, kafasına geldi. Belki yani bir gün yaşamış ya da yaşamamıştır eşim. Ondan sonra işte çocuklarım diğer odadaydı. Onlara yetişme fırsatımız hani olmadı. Beşinci günü çıkarttılar bizi. Özel ekipler falan geldi. Köpek falan getirmişler sanırsam. Abiye bak, bir poz ver hadi. Bir yakışıklı görsünler hadi. Beş gün yani e, hiç kapılmadım. Hani e, kurtarmalarını bekledim. Hani dışarıdan seslerini duyuyorum ama ben sesimi duyuramıyorum. Son beşinci günü artık şey olunca bir şekilde sesimi duyurmaya çalıştım. Beni duydular. Ondan sonra beşinci günü zaten çıkarttılar beni. Yani ben dedim hani ilk önce benim çocuğumu çıkarın. Hani ben ne oluyorsa olsun.
Evet.
Ee, ilk oğlumu çıkarttılar. Sonra da beni çıkarttılar zaten. Eşim otuz sekiz yaşındaydı. Yani mutluluk. Yani kurtuldum dedim. Hani ışığı, yani o şeyi görünce ekipleri sevindim yani. Kurtulduk dedik yani bir şekilde.
Apartman ismi neydi?
Şey, Şamil apartmanı. Şöyle diyeyim yani Allah tarafından bir tokluk veriyor Rabbim. Ama suyu çok arıyorsunuz. Yani bir şekilde su istiyorsunuz ama şey olmuyor yani. Bak Şimşek McQueen bak, gördün mü? Ee, çocuğum ayağımın dibindeydi, göremiyordum. Yani zifiri karanlık, göremiyorsunuz ki, hiçbir şey göremiyorsunuz. Onu işte ayağımı kendime doğru çekip ısıtmaya çalıştım. Hani soğuktu. Bir şekilde yani öyle kurtulduk. Allah'ın bir mu- mucizesi.
Şu an nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
İki.
Çocuğunuzu kaybettiniz.
Bir oğlum bir kızım vardı. Oğlum dokuz yaşındaydı, kızım sekiz yaşındaydı. Yani bir şekilde hayat devam ediyor. Sonradan da depremden sonra hamile olduğumu öğrendim. Üç aylıkta şu an hamileyim.
Evet.
O diyorum yani Allah'ın bir mucizesi bana. Yani iki çocuğum aldı, sonradan bana bir mucize gönderdi teselli için.
Yo, belli değil cinsiyeti falan. Şu anda hiç isim düşünmedim açıkçası. Yani o aklıma gelmiyor. Hani psikolojik olarak da hani biraz çöküntüyüz. Sonuçta yani eşim, bir yandan iki çocuğumu kaybetmek. Acı bir şey yani.
Depremden önce hamile olduğunuzu biliyor muydunuz yoksa?
Yok, bilmiyordum. Depremden sonra öğrendim üç aylık hamile olduğumu. Beş gün cesediyle bir kaldım ben eşimin. Cesedi buramdaydı. Beş gün beraber kaldım eşimle. Cesediyle bir. Aras.
Yazarmış.
Aras. Hadi bir bak. Utanacak bir şey yok. Sadece poz, poz vereceğim böyle. Fotoğraf çekeceğiz beraber.
Çocuğu, çocuğu tek çocuğu. Anne, annesi bakmaya gelmiş. Annesi nerede kalıyor?
Sallama onu.
Hiran'la Alp'in fotoğrafı.
Beşinci günü beni çıkarttıklarında safra kesemde hani taş vardı. O da beş gün bir şey yemeyip içmeyince çamurlaşma yapmış midemde. Burada beşinci günün tedavimi gördüm. Ondan sonra beni Ürgüp Hastanesi'ne sevk ettiler. Orada ultrasyona falan soktular. Orada e, bir, e, bir haftalık hamile olduğumu öğrendim. Sonradan da işte buraya geldim. Burada tedavi falan ediyorlar. Devamlı.
Neler hissettin abla hamilesin dedikleri zaman?
Ya bir yandan hani burukluk, çünkü doğan çocuk baba şefkati görmeyecek. Yani babayı bilmeyecek. Bir yandan da sevinç. Yani bir mucize.
Acılarınızı onunla teselli edeceksiniz diyebilir miyim?
Aynen. Rabbimin yani bana o bir mucizesi. Bu şekilde.